Sizlere selam olsun. Sizlere hak katından selam olsun. Sizler pek azınız hak katından gelen selamı hakkıyla gönülden alıyorsunuz. Oysa, oysa ki hak katından gelen selam çok değerlidir. Sizlere diyoruz ki selamı hakkıyla alın ki Rabbimizin rahmeti üzerinize daim olsun. Sizler hakikat kelamını okuyanlar, bizim için değerlisiniz. İnsanları aydınlığa çağırıyorsunuz. Bizler ise Rabbimizin izniyle sizlere yardımcı, yardımcı oluyoruz. Bizler için çok değerlisiniz. Sizler okunan kelamlara hakkıyla değer veriniz. Sizlere diyoruz ki, öyle bir zamandayız ki, bu zamanlar zor zamanlar. Zor zamanlarda birlik olmanız sizler için ve bizler için çok önemli. Sizleri birleştirecek olan hakikatin kelamıdır. Sizlere edilen kelamları sımsıkı tutunuz. Bunlarla yol alıp ilerleyeceksiniz. Bunlarla diğer insanları uyaracaksınız. Öylesine dinlemeyin. Bazılarınıza şifa tarifleri veriyoruz. Bunlar çok değerlidir. Bazılarınıza ise kadim bilgilerden bahsediyoruz. İlim Farklı ilimler anlatıyoruz. Zaman içerisinde bunların hepsi toplanacak. Sizlere aydınlık olacak. Ve sizleri takip etmek isteyen insanları, insanları daha aydınlatacak. O yüzden hak, hak kelamına hakkıyla değer verip sahip çıkınız. Bizler sizleri görüyor, duyuyoruz. Neler konuştuklarınızı biliyoruz. Sizler üzülmeyin. Sizleri sevmeyenler olacak. Sizleri anlamayanlar olacak. Sizleri taşlayanlar, sizlere cinli diyenler, bunlar büyücü, <laughs> büyücü diyenler olacak. Onları artık duymayın. Sizin yolunuz belli, hakikat yolu, yolunuzda sağlam olun. Rabbimizin selamı üzerinize olsun. Bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim.
Ağzına gönlüne sağlık.